Arkadaşlar selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda öncelikle daha önce yaptığımız Skull Scepter ile birazcık Runecrafting kasacağız. Burada tabi kritik olan şey bu Skull Scepter'ın Barbarian Village'e ışınlanmasının belli bir adete tabi olması. Yani bir stack'le yapabiliyoruz. Bunun stack'i on tane, yani on kere Barbarian Village'e teleport atmamızı sağlıyor. Barbarian Village'in hemen yakınındaki Body altardan girip Body rünlerimizi oluşturuyoruz. Daha sonra Falador'a teleport atarak, en yakın bankalardan biri Falador'da olduğu için Falador'a teleport atarak Falador'da bankada esanslarımızı tekrar envanterimize koyup Barbarian Village'e geri dönerek Runecrafting işlemiyle birlikte Body rünlerimizi oluşturuyoruz. Bu sayede belli bir miktarda Body rune ile Runecrafting X P'si kasmış oluyoruz. Tabi Stronghold of Security'de daha çok bulunarak bu silahı, yani Skull Scepter'ı bufflayacak, daha fazla stack ekleyecek şekilde kullanabiliriz. Bu doğrultuda bunun da nasıl bir profitle Runecrafting kastığını videomuzda görmüş olduk. Evet arkadaşlar, bahsetmediğimiz son free to play alan olan Corsair Cove üstüne birazcık konuşalım. Bu videoda Corsair Cove bölgesini detaylı bir şekilde tanıtacağım. O S R S dünyasında Feldips Hill dediğimiz bölgenin güney sahilinde yer alan bu küçük liman kasabası hem free to play hem de pay to play oyunculara hitap eden bir yer. Corsair Cove çevresi yüksek, geçilmez kayalıklarla çevrili olduğundan dolayı oldukça izole bir konumda bulunur. yedi Aralık iki bin on yedi tarihinde oyuna eklenen Corsair Cove bir korsan kasabası olarak inşa edilmiştir. Bölge yalnızca Corsair Curse görevini başlattıktan sonra free to play oyuncular tarafından erişilebilir hale gelir. Member oyuncular ise bu görevden bağımsız çeşitli şekilde buralara ulaşabilirler. Corsair Cove'a tabii farklı farklı ulaşım yöntemleri var. Hemen bunlardan bahsedelim. Öncelikle Kaptan Tok'un gemisiyle ulaşabiliriz. Agility kısa yollarıyla ulaşabiliriz. Spirit Tree ile ulaşabiliriz. Carter Ship ile ulaşabiliriz ya da Meat's Guild ile ulaşabiliriz. Şöyle Corsair Curse'un haritadaki yerine de bakarsak şu şekilde görebilmekteyiz. Şöyle bir alanı kaplamaktadır. Meat's Guild dediği yerde burasıdır arkadaşlar. Biz şu anda free to play olan kısmı ile birazcık daha ilgileneceğiz. Şimdi devam etmek gerekirse Corsair Curse'da e, banka vardır ama ancak bu Corsair Curse görevini tamamladıysak bankayı tam anlamıyla kullanabiliriz. Yoksa banka kullanımımıza kapalıdır. Özellik olarak e, balık tutma noktaları kasabanın güneybatısında özellikle net fishing yapabileceğimiz bir alan vardır. Kasabanın güneybatısını görüyorsunuz. Onun dışında Ee, burada tabi poll bot, yani anket sandığı da bulunmaktadır. Burada oy kullanabiliriz. Onun dışında Harris'in Resource Arenası vardır. Bu Corsair Cove'un güneybatısında yer alan arenada Dragon Slayer bir görevini tamamladıktan sonra ve Harris ile konuşarak erişebileceğimiz bir alandır. Burada üç tane yev ağacı, dört tane maple, üç tane harpoon cage fishing noktası ve Corsair Cove Dungeon'a giriş vardır. Burada da zaten Harris'in Resource Area'sını görüyoruz. Tabi burada onunla daha detaylı bir şey görürsek şu şekilde burada ilgili yere girişe görmekteyiz arkadaşlar. Onun dışında burada tabi farklı farklı içerikler de vardır. Haritanın görünüşünü de şu şekilde size gösterebilirim. Burada fishing ve woodcutting için spotlar olduğunu belirtiyoruz. Ayrıca burada zaten harpoon üstüne e, çalışmamızı da zaten daha önce görmüştük. Tabi Dungeon'dan bahsedelim. Corsair Cove'da bir de Dungeon vardır arkadaşlar. Bu Dungeon nedir peki? Yani bu Dungeon'da aslında farklı farklı ogre şamanları, ogre warrior'ları vesaire şeyler vardır. Bunların yüksek seviye düşman olup Rune Fullhelm, Limpwurt Root, Shaman Mask gibi değerli oyuncular düşüre, değerli eşyaları düşürebiliriz. Bu alan free to play oyuncular için savaş becerilerini geliştirmek ve nadir eşyalar düşürmek için oldukça değerlidir. Buradaki Ogre Warrior ve şamanlar zindanın hem doğu hem de batı bölgesinde bulunurlar. Bu yaratıklar yüksek savunma ve saldırı değerlerine sahip olduklarından dolayı dövüş sırasında dikkatli olmalıyız. İyi bir zırh ve bol miktarda yiyecek getirmek buradaki burada savaş yaparken hayatta kalmamızı kolaylaştırır. Ogre şamanları aynı zamanda büyü saldırıları yapılabilir ve splash etkisiyle geniş alanlara da hasar verebilir. Bu yüzden büyüye karşı korumalı bir ekipman almamız gerekmektedir. Burada ayrıca bahsettiğim Meat Guild'den de kısaca bahsedelim. Çok free to play'de bir anlamı yok bizim için. Fakat Meat Guild dediğimiz zaman Dragon Slayer iki görevini tamamlayan oyuncular için erişilebilir bir hale gelir. Bu zindanda Chromatic Dragon türlerinin çoğu vardır. Burada Red Altar'a erişim de sağlanmaktadır. Ayrıca yüksek seviye madencilik. Burayı zamanında konuşacağım. Yani buranın e, avantajı şöyle. Free to play oyuncular için Maple kütükleri toplamak, Maple ağaçları için oldukça iyi bir yer. Onun dışında mitril ve benzeri birçok değerli malzeme de burada vardır. Keza Ogre'lerin avı free to play oyuncular için nadir olan e, eşyaları düşürmemizi sağlamak. Genel olarak Corsair Curse bu şekilde free to play'e eklenmiş oldukça iyi bir yer. Gördüğünüz gibi Feldeep Hills aslında membership arenada fakat burası free to play bir şekilde erişilebilir. Evet arkadaşlar, Dragon Slayer'dan önceki son bir görevimiz kaldı. Bu görev ise Corsair Curse, yani Corsair'in laneti. Bu videoda O S R S'deki Corsair Curse görevini adım adım detaylı bir şekilde tamamlamamızı sağlayacak rehberi sizlerle paylaşacağım. Görevin hikayesi, ipuçları ve adımları ile ilgili detaylı paylaşımları bulacaksın. Göreve nasıl başlıyoruz? Göreve başlamak için Port Sarim'in kuzeyindeki kavşakta bulunan Kaptan Tok ile konuşuyoruz.
Kaptan Tok mürettebatının korkunç bir şekilde bir lanet yüzünden kötü etkilendiğini ve onlara yardım etmemizi isteyecek. Teklifi kabul ettikten kısa bir süre sonra ara sahneyle Kaptan Tok'un gemisine binmemiz ve Remington'ın batısındaki iskeleye gidip oradan Kaptan Kok ile tekrar konuşup Corsair Adası'na gitmemizi sağlayacak. Corsair Adası'na gittikten sonra lanetlenen mürettebat ile tek tek konuşmamız beklenmektedir. Bunlar Itoi the Navigator, yol gösteren Itoi, Hırsız Arsen, Arsen the Thief, Cabin Boy Colin, mürettebat üyesi Colin, Gnocchi the Cook, aşçı Gnocchi. Bu karakterlerin her biri farklı kulübelerde üst katta bulunuyor. Onlarla konuşarak lanetin kaynağı hakkında bilgi toplayacağız ve her mürettebat üyesi lanetin nasıl başladığı hakkında kendi teorisini sunacak. Ancak bu teorilerden hiçbiri tam olarak doğru olmayacak çünkü. Şimdi sırayla teorileri inceleyelim. Öncelikle Itoi the Navigator'ın fikri. Itoi lanetin çeşitli nedenlerden kaynaklanabileceğini söyleyecek. Onun teorisi hakkında daha fazla bilgi toplamak için diğer mürettebat üyeleriyle konuşacağız. Arsen the Thief'in hikayesi. Arsen, kaptanın emriyle batıdaki mağaraları keşfe çıktığını, burada bazı ogreler tarafından fark edilince panikleyip kaçtığını ve yanlışlıkla bir çalıntı e, malzeme, yani bir kalıntıyı çaldığını anlatacak. Bu olayın ardından ogre şamanlarının mürettebatı lanetlediğini düşünecek. Arsen'le konuşmamızın ardından kaptanla tekrar konuşup kalıntıyı istiyoruz ve bu kalıntıyı için Corsair Cove Dungeon'da, yani bu ada aslında bu bölge Ogreler bölgesi ve bunun zindanı olan alt kısımdaki Ogrelerin lideri Chief Tess ile konuşacağız. Tess aslında Arsen'in çaldığı şeyin sadece sıradan bir diş temizleyici olduğunu ve şamanlarının mürettebatı lanetlemediğini söyleyecektir. Ve bu bilgiyi Arsen'e götürüp onu bu konuda rahatlatacağız. Bir diğer teori için Cabin Boy Colin'in hikayesine danışacağız. Colin, Itoi'nin teleskobunu kullanarak bir deniz kızını izlediği ve onu öpücük gönderip bağırdığını söyleyecek ve bu yüzden lanetlendiğini düşünecek. Biz de Itoi'nin kulübesine gidip teleskobu kullanacağız. Ama deniz kızı sandığı şeyin aslında Rentz'in oğlu olan bir ogre olduğunu keşfedeceğiz. Ve bu bilgiyi tekrar Colin'e götürüp Colin'in vicdanısını rahatlatmasını sağlayacağız. Son olarak Gnocchi the Cook'un hikayesi aşçıya soracağız. Yemek pişirmek için balık tutarken şeytan tarafından ele geçirilmiş bir oyuncak bebek bulduğunu ve korkup onu gömdüğünü söyleyecek. Belki de bunun lanet sebebi olduğunu düşünecek. Bunu Görmek için Gnocchi'nin kulübesinin batısına gidip kazı yapacağız ve gömülü oyuncağı bulacağız. Ama oyuncak aslında saatli bir bebek olduğunu fark ediyoruz. Geri dönüp Gnocchi'ye bu durumu açıklayıp ve lanetin onun yüzünden de olmadığını göreceğiz. Peki lanetin asıl sebebinin ne olduğunu nasıl öğreneceğiz? Mürettebatın teorilerinin yanlış olduğunu anladıktan sonra tekrar Kaptan Tok ile konuşacağız. Tok, lanetin başladığı gece kendisi ve Itoi parlamaya yani içmeye gittikleri için yemeği kimin yapıp yapmadığını bilmeyi söyleyecek. Yemeğin lanetin kaynağı olmadığını belirttikten sonra Gnocchi yemeği kendisinin de kendisinin pişirmediğini, Itoi'nin pişirdiğini hatırlıyor. Yani Gnocchi Itoi'den işkilleniyor. Daha sonra bu olayın üstüne giderek Arsen ile konuşup ondan Itoi'nin işinden kovulabileceğine dair söylentileri öğreneceğiz. Bu bilgileri Itoi'ye aktarıyoruz. Itoi, mürettebatın kendisinin laneti kaldırması için adada tutmasını sağlamak amacıyla mürettebatı zehirlediğini itiraf edecektir. Bu teşhir sonrası Itoi ile savaşacağız. Itoi suçunu kabul edecek ancak hastalığı taklit ettiğini iddia ederek kalkmayacak. Onu ortaya çıkarmak için dışarıya atın ve kulübesinin altına kuru odun yığını ile yakacağız. Itoi'nin kulübesi yanmaya başladığında söndürmek için dışarıya çıkacak ve böylece kendisinin Itoi'deki lanetin sahte olduğu ortaya çıkacak. Bu bilgiyi Kaptan Tok ile paylaşıp durumdan bahsedeceğiz. Tok ise buna cevap olarak Itoi'yi öldürmemizi isteyecek. Ve Itoi ile savaşmamız gerekecek. Itoi otuz beş level bir elemental büyücü ve lanet büyüsü kullanıyor. Onunla savaşıyoruz ve mağlup ediyoruz. Itoi'yi yendikten sonra tekrar Kaptan Tok ile konuşup görevi tamamladığımızı ve laneti kaldırdığımızı söylüyoruz. Görev ödülü olarak da iki quest point, buradaki Corsair adasındaki bankaya erişim, yani ogreleri kullanıp banka kullanabileceğimiz on K G P ve mürettebatın teşekkürlerini alacağız.